Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. E, gün içerisinde serbest piyasada, Kapalıçarşı'da altın fiyatlarına bakacağız. Darphane altın sertifikasını değerlendireceğiz ve tabela gram altın fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Videoma geçmeden önce beğeni yaparak kanalıma destek vermenizi rica ederim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, hareketli bir gün yaşıyoruz serbest piyasada. Şu anda bin dokuz yüz on sekiz T L gram altın alış fiyatı var. Yani bizim satışımız, eğer gram altınımızı satmak istiyorsak bin dokuz yüz on sekiz T L'den satabiliyoruz. Eğer almak istersek de gram altın bin dokuz yüz otuz sekiz T L. Yani tabela fiyatımız neydi? bin sekiz yüz doksan beş lira. Aradaki fark yirmi beş otuz T L'ye yakın, serbest piyasayla arasında bir fark var. Tabela gram altın. Gram altında yükselişler sürecek mi? Gram altındaki yükselişler biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman söylüyoruz, sürecek. Fakat neye göre yükseliyor? Ona da bir bakalım. E, ons altın şu anda iki bin otuz altı dolar seviyesinde, daha yükseklerdeydi. Özellikle e, zirvesi olan iki bin yetmiş dolar seviyesini bugün yarın aşacak arkadaşlar. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Onu aşmasıyla birlikte de serbest piyasada gördüğümüz bin dokuz yüz T L'nin üzerindeki gram altın fiyatlarını tabela fiyatlarında da göreceğiz. Yani hızla bin dokuz yüz elli T L'lere giden bir gram altın göreceğiz. Bu hafta olur mu bilmiyorum ama önümüzdeki hafta mutlaka olacak. Zaten dolar T L'deki yükselişler de bunu gösteriyor. Şu anda yirmi sekiz lira doksan dört kuruş, yani yirmi dokuz T L'nin hemen dibinde bir dolar T L fiyatı görüyoruz. E, büyük ihtimalle bir iki gün buralarda belki oyalamak isteyebilirler. E, çünkü yirmi dokuz seviyesi de nereden bakarsanız bakın bir psikolojik direnç gibi. Yani yirmi dokuzun üzerine çıktı dolar T L e, denmemesi için buralarda böyle biraz e, yatayda kalabilir. Fakat en nihayetinde e, bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün yirmi dokuz T L'leri geçecektir ve zaten yıl sonu beklentisi Merkez Bankası'nın otuz T L civarı ve buralarda da büyük ihtimalle yılı kapatacaktır. Bizim gram altındaki yükselişleri e, dolar T L'yi otuz T L olarak düşündüğümüzde ons altında da iki bin yüz, iki bin yüz elli, iki bin iki yüz gibi seviyelerle iki bin yirmi üçü kapatacağımızı düşündüğümüzde zaten gram altında e, minimum beklentimiz iki bin, iki bin yüz T L. Buralara ulaşacağız arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Ons altını destekleyen durumlar neydi arkadaşlar bunlar? E, bir kere dolar endeksi yüz iki nokta yetmiş dokuza kadar geriledi. Biliyorsunuz endeks ne kadar yüksek olursa ons altın o kadar baskılanıyor. Yani dolar endeksi güçlü bir dolar e, ons altını baskılıyor. Aynı zamanda on yıllıklar şu anda dört nokta otuz, yüzde dört nokta otuz seviyesinde ve on yıllıklarda da hızla bir düşüş görüyoruz. Bu da ons altın üzerindeki baskıyı e, tamamen ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Diğer bir önemli unsur da Fed'in artık faiz arttırmayacak olması ve iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinden itibaren faiz indirimlerine başlayacağı beklentisi ve piyasada bunun fiyatlanıyor olması. Dün de Fed e, yetkilileri tarafından açıklamalar vardı. Bunlardan büyük bir kısmı e, güvercin olarak algılandı ve bu da ons altını bir miktar destekledi. Aralarda işte faiz artırımı bir tane daha yapılabilir mi, yapılabilmez mi diye söyleyenler de olsa da işte her zamanki Fed'in taktiği iki ileri bir geri mantığıyla e, günleri geçiriyorlar arkadaşlar. Yoksa Fed'in bir faiz artıracağı da yok ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden sonra da faiz indirimleri büyük ihtimalle başlayacaktır. Çünkü Amerikan ekonomisinde bir durgunluk, bir soğuma, bir resesyona girme tehlikesi başladı. Fed de bunu göze alamayacaktır. Darphane altın sertifikasına gelecek olursak arkadaşlar şu anda iki bin yirmi lira kırk altı kuruş seviyesinde yüzde sıfır nokta elli dört bir yükseliş kaydetmiş durumda. Her zaman söylediğimiz gibi darphane altın sertifikası borsanın, endeksin hareketine e, çoğu zaman ters hareket ediyor. Burada da bugün olduğu gibi her ne kadar endekste bağlı gibi görünse de bazen borsanın dışında, hatta çoğu zaman borsanın dışında hareket edebiliyor. O da hem ons altına hem de dolar T L'nin fiyatına bağlı olarak gram altınla üç aşağı beş yukarı paralellik gösteren bir yükseliş kaydediyor. Fakat biliyorsunuz darphane altın sertifikası biraz daha yüksek fiyatlanıyor normal piyasadaki gram altından. Bu da borsadaki e, darphane altın sertifikası yatırımcıları için zaten alışıldık, bilindik bir durum. E, yüksekten alıyorsunuz, satarken de yüksekten satıyorsunuz fakat makaslardan etkilenmiyorsunuz. Bu da kısa vadeli al-sat yatıp para kazanmak isteyen arkadaşlarımız için cazip bir seçenek haline geliyor. E, burada da yirmi lira kırk altı kuruş seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıda önemli bir e, direnç var. yirmi lira yetmiş dört kuruş. Bunu da geçtikten sonra artık darphane altın sertifikasında da yönün daha da ivmeli bir şekilde yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Olası düşüşlerde takip edebileceğimiz en önemli destek on dokuz lira on beş kuruş. Onun da altında on sekiz lira altmış kuruş var. Fakat darphane altın sertifikasında da beklentimiz yükseliş yönünde. Ons altında da olası geri çekilişlerde bin dokuz yüz seksen beş dolar seviyesi, onun da altında bin dokuz yüz kırk dolar seviyesi takip edilebilir. E, yükselişlerde de zaten rekor seviyesi olan iki bin yetmiş doların üzerini e, videonun başında da söylediğim gibi bu hafta içerisinde test edeceğimizi düşünüyorum. Daha sonrasında ise ilkin iki bin yüz elli dolarlar, ardından da iki bin üç yüz dolarlar takip edilebilir. Evet arkadaşlar, gün içerisinde altınla ilgili değerlendirmelerimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma destek vermeyi, Unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.